F S dokuzu biz basmıştık. Chat. Bizim bastığımız item chat. Çaktırmayın. dokuz weapon. yedi mitril. Oo, koku üçlemiş. M iki. Bu çar o diğer çarlara göre çok güçlü değil beyler. Yani bizim o girdiğimiz diğer asaslar fazla elit. Çok fazla elit. Öyle diyeyim size. Bana biri mi kaçıyor oradan? Şunu alalım ya da. Gel lan buraya. Öldün çık zınk. Oo, güzel slide. Güzel slide. Malisye'de bak dönüşüm nasıldı ama. Kabul edin, iyi bir dönüştü. Ton atmazsa bende kaldı. Ton atmazsa bende kaldı. Oo, adam iki attı. Mortal gel buraya. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Gel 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 gel. Headshot geliyor gel. Oğlum kaçmayın yeter. Öleceksiniz zaten. Bak soldakini görüyor musun? Bak kaşınıyor chat. Kaşınıyor chat. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Gel buraya number. Gel buraya bu Kemal. Kemal bye bye. Kemal bye bye. Bye bye. Sen geber. Gel buraya. Bir sayfa atayım da gideyim buradan amına koyayım. Şu bir sivit. Gel buraya oğlum. Gel buraya. O da ton attı. Sen ben var burada. Bu da bende kaldı yüzde doksan. Hazır. Şimdi. Gel buraya. Hemen bir sayfa sonra ben kaçar abi. Sivit sayfası atıyorum. Gel buraya yedi bela. yedi belaya bıçak atacağız. Kitlenecek yedi bela. Kitlenecek, kitlenecek, kitlenecek. Lan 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 önündekine bak. Sen de geber. K S yedik. Gel buraya. Olmaz ki ama kaçıyorlar ya. Gel buraya gel. Orada orada görünmezlik mi basılır? Sen de geber. Zınk headshot. Gel buraya. Döne döne keseceğim hepsini. Bu da bende. Bu da bende. yetmiş beşte keseceğim. At. Cık, alamadım. Gel buraya. Sıra sende mi? Mage zıplayacak beyler. Hemen bıçağı koyuyoruz. Atladığı yerde kafasına bir headshot atıyoruz. Zıpladı. Bir daha zıplayacak. Bir daha zıplayacak. Bir daha zıpla. Zıpladı. Al sana bıçak işte. Ben Domenico. Selamun aleyküm. Yaptığın her şeyi önceden biliyorum. Bye bye. <laughs> Üf yazmış bak alttan. Biz de böyle kardeşim. Reaksiyon. Bunlar buna reaksiyon diyorlar. Gel buraya. Gel buraya. Bu ölüyor, bu ölüyor, bu ölüyor. Yetişemeyiz ona da herhalde. Ölüyor bu. Az siktir ya. Rizeli gel buraya. Gel buraya, sana bu uçan spike. Cık, olmadı. Atak kaç mro? Refleks. üç, üç, üç K ya. Diğer, diğer çalların A P'leri daha yüksek. Normalde girdiğimiz çalların A P'leri daha yüksek. Sen de geber. Sabah P K'sı böyle beyler. Sabah öğlen P K'sı böyle. Gece P K'sı zordur. Bak şimdi adamı nasıl keseceğiz. Şu yetmiş beş, şu yetmiş iki öldü. Zınk. Hemen dönüyoruz şuna. Şu bir, şu iki. Hemen sağdakine dön. Hemen M C B uçan spike. Zınk. Kaçtı Kemal. Öldün çık. Öldün öldün Kemal. Öldün Tonat. Öldün Tonat. Slide atacak. Geber. Gel buraya. Gel buraya. Kör etti. Şurada bir yerde tuttuk. Neyse bir üç dört saat daha dayanırsak oruçlu oruçlu zınk headshot geber. O canı inmiyor lan adamın.
Lan ölsene lan. K S yiyeceğiz bak bak. Bu adam niye kaçamıyor? Geber. Şimdi solda kim var? Gel buraya. Bana malis mi attın sen? D B attın. O D B'yi niye atıyorsun bana? Bu adam da ölmez ki chat. Hemen arkadaşları geldi. Bir toz atıyoruz. Arkadaşları geldi. Huga. Kim? Çil klanından bu. Gel lan buraya. Ne yapıyorsun burada sen? Ne yapıyorsun burada sen Huga? Öyle oturmakla olmuyor bu işler. C Z'deyiz şu an. Lütfen, lütfen oturmuyoruz. Lütfen. Lütfen oturmuyoruz. Sen geber. Gel buraya. Sen de geber. Domenico kardeşiniz geldi. Artık kaçın. Artık kaçın. Oo güzel. Price ve okçu. İki okçu. Güzel. Hazır ol ölmeye. Öldün. Çık bak. Pri dur. Halledeceğim ben. Vurmaya devam edin. Vurmaya devam edin. Vurmaya devam edin. Devam edin öyle. Devam edin öyle bak. Nasıl öleceğini şaşıracak şimdi sağdaki. O siktir, ben öleceğim. Çok saçma şeyler oluyor şu an. Beyler rahat olun. Şu Spink var ya, Spink. O adam öldü. Şu an benim canımın yüzde bir olduğuna bakmayın. Hazır mıyız? Adam öldü. Bu kadar basit. Geber. Bu işler benden sorulur. Rezle şimdi adamı, tekrar ölsün. Şuna yalandan vurmuş gibi adamı rezleyemedi. Taş yok, adam kalktı. Ama bizim Price de ölecek. Bizim Price de ölecek. Yapıştır, tek yedi. Beyler şuraya giriyoruz, tamam mı? Şu ya oğlum çekme lan. Şu bir. Şu bir. Şu bir. Şu iki. Domenico geldi. Kaçın. Hemen şuna dönüyoruz. Geliyorum ulan. Geliyorum ulan. Şu. Bu ölür mü? Şu üç. Aa, Price'ları var. Hangi Price'lar o? Şu adam iki yer. Şu adam iki yer tipinden belli. Kardeş öldün kaç. Öldün kaç. Gel buraya. Gel buraya. Gel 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 gel. Gel Domenico geldi oğlum. Kaç kaç kaç. Bordo bereli kaç. Kaç, Domenico geldi. Burada Price var. Şu Price'ı bir kesip tona mı düşürsem ya? Kime D B attı o? Şu asıl okçu D B'yi de gördüm gördüm. Domenico'dan kaçmaz. Zınk geber. Hemen Priest doldur abi. Okçular kesin bak ya da dur ben şuradan bir az önceki hesabımı bir alayım. Gelin lan buraya. Az önce alınacak bir hesabım var lan bu beş okçudan. Gelin lan. Gel lan. Sen geber. Gelin lan buraya. Sen de geber. Alınacak bir hesabımız var. Gel lan buraya. Sen de geber. Gel lan buraya. Sıra kimde? Gel. Makina dondu. Rezledi mi adamı? Gel buraya. Sen de geber. Ton attı. Lan dur. Bostaşı gitti. Bostaşı gitti. Query Allah belasını versin. seksen ay satma. Allah senin belanı vermesin.
Allah senin belanı vermesin. Başka da bir şey demiyor. Gitti Query, gitti gitti gitti. Beyler Bishop'u alsak bir şey düşmez. Lesat'tan da bir şey düşmez. En iyisi adam keselim buradan. Query'yi alamadıysak hiçbir şey düşmez. Bak burada iki tane arkadaşımız var. Gel buraya. Çil klanından. Ne haber? Ne haber? Ne haber? Ne haber? Ne haber? Ne haber? Ölüyorum. Şimdi dönüp keseceğim ikisini de hazır. Ya buraya gel. Seni ekse yatırayım mı? Ne haber? Ne haber? Size bir yetmiş beş tutamazsınız daha. Gebersen. Sen öldün, çık. Uçan Spike. Hop des attığı yere bak. Allah'ım yarabbim. Sen de geber. Sen de geber. Sağdan gelen asas. Lan adamın bana attığı K S'yi gördünüz mü? Malis geldi. Hemen şu Faber Castell'e gidiyoruz. Loop atıyoruz solumuzda. Nereye gitti lan o? Toğun attı adam. Hemen şuraya geliyoruz asas. Geberiyorsun. Sen de uçan Spike geber. Hemen sola gidiyoruz chat. Bunlar ağzımıza sıçar, kaçıyoruz. Hemen Moxie. Noxie geldi. Noxie'ye geliyoruz. Des atacak. Prest almış yanına Noxie. Allah ağzıma sıçacaklar chat. Şurada iki kilim var. Hemen oraya gidiyoruz chat. Hemen şu sol arkaya koşuyoruz. Kim D B yedi? Bak bunlar Torment yedi. Buraya girileceğini zannetmiyorum. Şu Beç'in üstünden iki kill alırım. Ölebilirim ama. Beç'in üstüne geldik abi. C P dönmüyor ki. Bir türlü dönmüyor. Dönse. Dön abi. Ya abi attığı massivi gördünüz mü ya? Öldüm ben. Şunu kesiyoruz. Şuna bir yetmiş beş. Bir kür. Nasıl yetmiş beş ama? Beğendiniz. Siz de kabul edin. Ama okçuyu öleceğiz chat. Yapma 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 yapmayın lan, soldan gelen okçu gel. Gel okçu, bana Z'ye yaptı bak, bana vuruyor. Gel buraya. Gel buraya, gel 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 lan buraya. Gel lan buraya. Kaçma lan. Kaçma. Hoppala sen geldin. Kısmet sanaymış. Lan törs sekti. Sana spike hazır, vuracağız şimdi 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 şimdi. Abi seksen ice atma mage. Atma mage o seksen ice'ı. Atma. Atma dur. Sen öldün. Phantom öldün çık. Phantom öldün çık. Tonat. Tonat slide atan bir arkadaşımıza benziyorsun. Mage gitti önümüzden. Geliyorum mage sana. Şimdi dönüyoruz sana bir an dönüş. Teşekkür ediyoruz seksen küp. Hemen şurada çilden bir mage var. Gel buraya. Gel buraya gel gel. Bu adam zıplayabilir. Hemen bıçağımızı koyuyoruz chat. Kovalıyoruz. Çekecek bir tane mage'i. Aa, görüntü bugünü gördünüz mü bu arada? Hemen koşuyoruz. Bir kör ediyoruz bunu. Sonra spike. Sonra okçuya dönüyoruz. Güzel bir dönüş. Sana da bir törs. Adam slide attı. Tekrar mage'i kaldıracak. Çakal oynuyoruz. Buna koşmuş gibi yapıyoruz. Kaldırmıyor. Kaldırmıyor. Şunu bir keselim o zaman ya biz. Beyler bu adam nereye kadar kaçacak daha ya?
Allah belanı vermesin bizi nerelere. Oha ne güzel slide atıyor lan. İyi slide atıyor. Evet sen slide atıyorsan ben de yakalamasını bilmez miyim? Gel şimdi. Az siktir buraya takılıyoruz ya. Entity oyunu bozmuştu doğru ya. Şimdi beyler şu mage'e koşuyoruz hızlı bir şekilde. Ya sen neyin kafasını yaşıyorsun? Kalk siktir git buradan. Kal rezle rezle lan vurma varıyor vurma rezlesin adamı vurma. <laughs> Allah belaları değil mi? Kovalıyorlar. Gelin lan. Gelin lan tenhaya. Tek tek gelin tek tek. Hadi lan yüreği olan karşıya geçsin. Yüreği olan karşıya geçsin. Birden hepsi zıplar mı? Az siktir geçti lan adam. Gerçekten psikolojisi bozuk. Az siktir. Lan seksen ice de geçti. seksen ice bir durur musun? Bak Mage V S istiyor. Bir dur. seksen ice bir durur musun? seksen ice. Aa bizimkiler karşı tarafa geçti beyler. Şunu kesip hemen karşıya geçmem lazım. Adam Price'ı çekti. Hemen C P basıyoruz. Kesebilir miyiz? Kesemedik. Abi olmaz ki böyle ama ya. Öldü bu adam. Hel yetişmeyecek. Çünkü Price hata yaptı. Senin oynayacağın Price'ın ben belasını sikeyim. Bu Priest de ölecek bu arada. Öldü Price. Eli düşecek ölecek bak şimdi. Düştü geber. Bir daha düştü geber. Kalk siktir git. Yüreği olan karşıya geçsin dedik. Boşa mı dedik bunu? Şimdi chat adam öldü dediğimde ölmüş olacak. Hazır mıyız? Üçlü defans basıyor. Bu yüzden hasar yemiyor. Ama ben halledeceğim. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir sonrası, on bir saniye sonra bitiyor. O üçlü defansı bitirmem lazım. sekiz, yedi, altı, has siktir ulan beş, dört, üç, has siktir bitti. Şimdi öldün çık. Siktir git lan buradan. Sen gel lan buraya okçu. Kaç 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 kaç. Hazır mıyız? Şimdi sıra sende mi? Sıra sende o zaman gel. Geber ulan. Geber ulan. Kar, daha bulaşmayın ulan bana. Ya seksen küp sen bir durur musun? seksen küp vur, atma onu. Atma onu. Atamadı, baga girdi. Bir daha atmayı deneyecek. Bir daha baga girecek. Girmedi.